Merhaba arkadaşlar, Açık Lise'de biliyorsunuz birinci dönem sınavı online yapılacak. Online yapılma kararı alındı. Açık Lise'de ilk kez online sınava girecek olan birçok arkadaşımız var. Açık Lise'ye birinci dönem sınavı için yeni kayıt olmuş veya örgün liselerden birinci dönem kayıtlarında Açık Lise'ye geçmiş olan arkadaşlarımız ilk kez Açık Lise'de online sınava girecekler. Online sınava nasıl girilecek, nereden girilecek, sınav ekranları nasıl olacak, hangi ekranda ne işlemler yapacaksınız? Videomuzun ilerleyen kısımlarında daha önceki online sınavlar için hazırlamış olduğumuz videoyu göstereceğiz arkadaşlar. Videoyu oynatacağız. O videomuzu izleyerek online sınav ekranları nasıl olacak ve online sınavda yapılması gerekenleri öğrenebilirsiniz. Yine ilerleyen günlerde birinci dönem sınavı için de ayrıca video hazırlarız. Ancak sınav kuralları ve sınav ekranları aynı olduğu için burada birazdan oynatacağımız videoyu da izleyebilirsiniz. Değişen hiçbir şey yok. Sınav kuralları aynı, sınav ekranları yine aynı arkadaşlar. Birazdan oynatacağımız videoyu izleyerek online sınavla ilgili bilgileri edinebilirsiniz. Öğrenci sayfanıza giriş yaptıktan sonra sınav günü geldiğinde online sınav giriş bölümü açılmış olacak ve oradan sınavlarınıza katılacaksınız. Şimdi videomuzu oynatalım ve buradan ilerisini zaten videomuzda anlatmıştık. Birlikte videomuzu izleyelim.
Öğrenci sayfanıza giriş yaptığınızda arkadaşlar burada olduğu gibi online sınav giriş diye bir bölüm açıldığını göreceksiniz. Online sınav giriş bölümünden sınavlarınıza giriş yapacaksınız. Öncelikle öğrenci sayfanıza girip daha sonra da online sınav giriş bölümünden sınava giriş yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi buraya tıkladığınızda hemen direkt sınava girmiyorsunuz. Buna tıkladıktan sonraki ekran ne şekilde olacak? Hemen bakalım. Burada sınav için seçmiş olduğumuz dersleri görüyoruz. Sınava gireceğimiz dersleri görüyoruz. Şu an hala sınavı başlatmadık. Sınava giriş butonuna bastık diye sınavımız başlamış olmuyor. İstersek buradan geri çıkabiliriz. Sınavı başlatmak için buradaki herhangi bir dersin sonunda bulunan yeşil butona basmamız gerekiyor. Bakın burada sınava başla diye yazıyor zaten. Yeşil butona bastıktan sonra bir sonraki ekrana geçiyoruz ve bir sonraki ekranda da bazı işaretlemeler yapıyoruz ve ondan sonra yine sınava başla butonu var bir sonraki ekranda. Sınava başla butonuna bastıktan sonra sınavımız başlıyor. İstersek buralardan geri çıkmak istiyorsak geri çıkabiliyoruz. Ama bir sonraki ekranda sınavı başlat butonuna bastıktan sonra artık geri çıkamıyoruz. O dersin sınavını, yani 25 dakikada o dersin sorularını çözüp sınavı bitirmemiz gerekiyor. Her derse ayrı ayrı giriyorsunuz. Biraz önce söylemiştik. Burada oturum numaraları var. Bunları dikkate almıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar hiçbir şey ifade etmiyorlar. Biz yüz yüze yapılan sınavlarda ne yapıyorduk? Birinci oturumda olanları ilk önce giriyorduk. Ancak burada online sınavlarda böyle bir durum yok. İstediğimiz derse istediğimiz zaman girebiliriz. Mesela 3. oturumdaki derse ilk önce girebiliriz. Fark etmiyor oturum numaralarını, o yüzden dikkate almıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bu ekranda bir tane dersin sınavını başlatmak istiyoruz. Sınava girmek istiyoruz. Diyelim ki Edebiyat 2 dersinin sınavını başlatacağız. Hemen sonundaki yeşil butona basıyoruz ve bir sonraki ekrana geçiyoruz. Bir sonraki ekranımız da bu şekilde arkadaşlar. Bir önceki ekranda edebiyat dersini başlatmıştık. Sınava başla butonuna basmıştık. Burada da dersle ilgili bilgiler karşımıza çıkıyor. Biz buraları kapattık. Sizde olacak. Burada arkadaşlar şuradaki kutucukları işaretliyorsunuz ve ondan sonra sınavı başlatıyorsunuz. Yine burada bakın sınava başla butonu burada da var. Burada sınava başla butonuna bastıktan sonra sınavınız artık başlıyor. Geri dönüşünüz yok. 25 dakika içerisinde o dersin sınavını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sınavı başlattıktan sonra sınavın orijinal ekranı da aşağı yukarı bu şekilde. Bunu biz hazırladık. Orijinal ekranı değil. Çünkü sınavın ekranını almak, yayınlamak yasak biliyorsunuz. Bizler de benzer bir sınav ekranı hazırladık sizlere. Sınavınızın ekranı da aşağı yukarı bu şekilde oluyor. Dersinizle ilgili burada bilgiler oluyor ve soru numarasına göre burada birinci sorudan itibaren sorular karşınıza çıkmaya başlıyor. Burada alt tarafta cevapları oluyor. Sizler soruyu okuduktan sonra hangisinin doğru olduğunu düşünüyorsanız üzerine tıklıyorsunuz ve işaretliyorsunuz. Daha sonra ileriki soruya geçiyorsunuz. İkinci soruya geçiyorsunuz. İkinci soruya geçmek için de bakın burada aynı buna benzer kaydet ve ileri butonu oluyor. Buna basıyorsunuz ve bir sonraki ikinci soruya geçiyorsunuz. Buradan da zamanınızı kontrol ediyorsunuz. 25 dakikadan aşağı doğru sayıyor burada arkadaşlar sayaç. Buradan da zamanınızı kontrol ederek sınavınızı yapıyorsunuz. Biraz önce anlattığımız şekilde bütün soruları çözdükten sonra 20. soruya geldiğimizde 20. soruyu da cevaplayıp daha sonra sınavı bitir butonunu görüyoruz burada. Artık kaydet ve ileri butonu yok. Sınavı bitir butonu var. Sınavı bitire basıp sınavımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada anlattığımız şekilde bütün derslerimizi bu şekilde yapıyoruz. Şu an biz bir tane dersimizi yaptık. Diğer derse geçtiğimizde de yine aynı işlemleri yapıyoruz. Hemen diğer derse başlamak zorunda değiliz. İstersek ara verebiliriz. Daha sonra diğer derslerimizi yapabiliriz ama her derste aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Sınavda dikkat etmeniz gereken bir iki nokta var. Onlardan da hemen bahsedelim. Bir soruyu cevapladığınızda diğer soruya geçtiğinizde tekrar o soruya geri dönüşünüz olmuyor arkadaşlar. Yani bir sonraki soruya geçtiğinizde daha önceki yaptığınız sorulara geri dönüşünüz olmayacak. O yüzden boş soru bırakmayın. Mutlaka herhangi bir şıkkı işaretleyip ondan sonra diğer soruya geçin. Zaten açık lise sınavlarında biliyorsunuz yanlışlar doğruları götürmüyor. Hiçbir fikriniz olmasa dahi mutlaka işaretleme yapın ve de o soruya geri dönüşünüz olmayacağını bilin arkadaşlar. Normal yüz yüze yapılan sınavlarda sizler geri dönüp tekrardan Yapamadığınız soruları veya yaptığınız soruları da tekrardan kontrol ediyordunuz. Ancak online sınavlarda böyle bir durum yok. Geçtiğiniz soruya artık geri dönüşünüz olmuyor. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Son olarak sınavı tamamladığınız dersin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Tüm derslerinizi tamamladığınızda hepsi kırmızı şekilde ve sınav tamamlandı olarak burada görünüyor ve tüm derslerinizi tamamlamış oluyorsunuz. Buradan da kontrolünüzü yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu ana kadar sınava giriş, sınav ekranları ve sınavda yapmanız gereken şeyleri videomuzda izlediniz. Şimdi bir de sınavın kurallarıyla ilgili bilgiler var. Sınavda nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nelere uymanız gerekiyor, neleri yapmanız, neleri yapmamanız gerekiyor. Bunlarla ilgili de yine sınava yakın sınav kılavuzu yayınlanacak. Ancak biz bu konuda da yine daha önceki sınavlarda video hazırlamıştık. Sınavın kurallarıyla ilgili sınav kılavuzunu incelediğimiz videomuzun linkini de bu videonun altına bırakacağız. Ekranda gördüğünüz video arkadaşlar. Bu videonun altında linki olacak. O linkten bu videomuzu izlerseniz sınav kılavuzuna ulaşabilirsiniz. Sınavda yine aynı kurallar geçerli olacaktır. Bu kılavuz daha önceki sınavların kılavuzu ama yine sınavlarınız online olduğu için aynı kurallar geçerli olacaktır arkadaşlar. Birinci dönem sınavında da yine aynı kurallar geçerli olacaktır. Videonun altındaki linkten sınavın kurallarıyla ilgili kılavuzu incelediğimiz videomuza ulaşabilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Son olarak şundan da bahsedelim. 17-30 Kasım arası birinci dönem sınavı için ders seçimleri tekrardan açılacak ve 18 yaşından küçükler isterseler derslerinde düzenleme yapacaklar. 18 yaş ve üzeri olan öğrenciler de seçmiş oldukları derslere ilave ders alacaklar. Zorunlu derslerden 20 derse kadar ders seçebilecekler. Ders seçimi zamanı geldiğinde bu konularla ilgili detaylı videolar paylaşırız. Yine canlı yayınlarımız da olur ve canlı yayınlarda da bu konuları konuşuruz arkadaşlar. Yani ben nasıl ders seçimi yapacağım, kafam karıştı, anlayamadım gibi şeyleri sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Bunlar basit şeyler. Zamanı geldiğinde bunları yine konuşacağız. Bunlarla ilgili videolar hazırlayacağız. Bunları halledeceğiz. Sizler bizi takip etmeye devam edin. Her konuda sizlere yardımcı olmak için bizler burada olacağız ve sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Sizler de bizlere destek için videolarımızı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Yayınladığımız videolarımızı sonuna kadar izlerseniz bizler için kafidir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.